Arkadaşlar merhaba. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Hemen konuya başlayacağım. Biliyorsunuz biz e, M L S V S Tottenham maçı yapıyorduk ya. O yarı finaldi. Hazırlık kupası. O kupa iptal oldu. Bu kupa iptal oldu. E, P L S'de yapıyorduk biliyorsunuz. Inter Miami ve Tottenham'ın üzerine. Ee, şimdi yeni bir kupa, yeni bir heyecan, yeni iyi takımlarla olan bir kupa yapacağız. Adı da Albar Kupası. Azıcık bir maç oynayalım arkadaşlar. Sonra hemen kapatırız. Bir maç yapalım. Dur. Oğlum direkt maç yapacağım. Niye yap? He, burada yapacağım. Heh. Vallahi bir biz Türkiye oluruz. Vallahi billahi oluruz. Ya da şey yapak lan. Ben Arjantin olacağım. Arjantin Fransa maçı. Ha, dur lan, Arjantin Güney Amerika falan. Neredeydi lan? Brasil. Brasil. Lan ben Brasil diyorum ya. French. Gel buraya. Fransa. Hadi bakalım. Dur. Geldim, geldim, geldim. Zaten neyse. Hemen takımı kuralım. Maçımıza başlıyorum. Allah benim için reyting önemli. Messi oynayacak abi, ne yapalım? Böyle Lisandro var. Gelmesin. Ama Lisandro Romero'dan iyi. Lisandro gelsin. Maçımıza hemen başlayacağız arkadaşlar. Profesyonel dört dakika yapalım. Manuel oynayacağız. Hadi bakalım. Next maç. Topumuz Dünya Kupası'na benzer. Bak şu şekilli müküllü falan. Bu, bunu yapalım. Harbi ya. Bunu yapak. Gel hemen bu forma.
Başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Ve Dünya Kupası'na Mbappe Kuman başladı aslında. Deno. Ben bir şey diyeceğim. Bu, bu bazı oyuncuların şeyi adları farklı. Hani şey Almanya var ya, Almanya Ligi'nin logo e, şey lisansı yok. O yüzden adları kötü. Bir de Almanya Ligi'de inşallah yoktur. Alvarez gol attık lan ilk dakikadan. İlk dakikadan gol attık be. Alvarez, Julian Alvarez. Şöyle. Mbappe. Deno. Haydi Messi alma. Al, yapma be. Pollard hadi. Hadi oğlum. Al oğlum. Mbappe. Oğlum Mbappe yine atacak ya. Gol. Yaklaştırdık. Messi. Bu videodan sonra hemen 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 videomuzu çekmeye başlayacağız. Yeni kupa yaptık. Son on altı. Son on altı ama tek turluk. Biliyorsunuz önceki maçlarda şey yapmıştık. Ee, neyse. Haydi Messi. Karşım. Hadi karşım. Hadi Alvarez. Alvar ama. Ah be. Akuna. Ee, şey nereye versem bilmiyorum ki. Biz böyle oynayalım, böyle böyle oynayalım, bir sıfır olsun. Harbi. Hadi Alvarez. Hadi. Montiel şimdi. Montiel. Ah be. İki kere birden oyun ismi yaptı amına. Mbappe. Mbappe. Bir şey diyeceğim. Daha yeni mi yükledim? dört dakikalık maç yapıyoruz. Devre süresi dört dakika bitti ya. Abi düdük sonradan çal. Tchouaméni. Hayır. A aman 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 aman. Tamam. Emiliano senin var ya. Ben sana hala. Neyse. Ya.
Hayır, hayır, Mbappe kaleci Emiliano. Neredeyse yiyorduk. İyi kurtardık ya. Kaldıralım şöyle topu. Martinez, Dybala. Paulo Dybala. Yakışır mücadele oluyor herhalde. Bilmiyorum. Çekti. Alvarez, ah. Ah. Mbappe. Hadi. İyi engelleme, Messi aldı onu Camavinga'dan. Galatasaray Haberler ka- kanalında Camavinga şov yaptı. Son dakikada attı çocuk ama. Ya hocam ayıp. Bak buradan deneyebilirim. Harbi Alvarez. İyi lan. Alvarez'in burada atmışlığı var. Hadi mükemmel ya. Kunan. Kim lan bu Kunan Allah'ım? Bulabilen yorumlara çıkmıyor bilmiyorum. Yorumlara çıksa yazabilir. Kunan bildiğin lisanssız bir adam. Onu biliyorum. Kim olabilir? Almanya'dan biri. Dybala, Dybala, Messi. Ya abi yemin ederim hiçbir şey yapmadım ya. Allah'ım yarabbim. Ya vallahi billahi ben ben kaleye attım. Messi'nin salaklığından dolayı böyle gitti ya. Geri zekalı. Yani pasa tüküreyim ben. Hadi. Trump, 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 Pollard, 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 Pollard. Yes. Acı altın. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. Yani ben yani kısacası olayımız kupa bitti. Kupa iptal oldu. Aslında kupa ertelendi ama. Kupa nereye ertelendi biliyor musunuz? otuz bir Haziran'da kupa maçını izleyebilirsiniz. otuz bir Haziran'da. Aa, ta Temmuz'a göre ya. Evet arkadaşlar, şu videoda kulak olsun. Görüşürüz. Bye. Bye.